Herkese merhabalar. Bugün e, Temu'nun e, üç bin T L'lik kuponu kaldırılmıştı biliyorsunuz. E, daha indirseniz de yeni de indirseniz vermiyordu. Artık daha önceden sipariş vermiş olsanız bile, yani şu an bakalım. Mesela benim hesabımda bayağı bir sipariş var. Bayağı sipariş vermişim. Yani sipariş vermiş olsanız bile bu kodlar ile e, yirmi dört saatlik kupon koduna sahip olabiliyorsunuz. Toplam tutarı yine üç bin T L değerinde olacak. Peki bunu nasıl yapacağız? Hemen anlatıma geçeyim isterseniz. Öncelikle kod, bu sayfanın linkini size veririm. İlk önce Temu uygulaması olmayan buradan linke tıklayarak indirebilir. Ee, indirip giriş, daha önce o uygulaması olanlar zaten indirmesine gerek yok. Ee, giriş yaptıktan sonra bu kodu kopyalıyoruz. Arama yerine yazıyoruz. Böyle bir sayfa gelecek. Gelince geri çıkalım tekrar. Buradan siz sayfasına gelin. Kuponlar ve teklifler. Bu kısma bu kısma da e, yine aynı şey yazacağız. Aynı kodu yazacağız. Yazdıktan sonra böyle bir sayfa geldi mi Temu'yu kapatalım arkadan. Yani iki tarafa da bu kodu yazdık. Arama yerine ve kupon kodu kısmına yazdık. Şimdi yazdıktan sonra uygulamayı kapatın, tekrar uygulamayı açın diyor. Ve arama yerine bu sefer bu kodu yazın diyor mesela. Hemen girelim. Bu sefer arama yerine diğer kodu yazıyoruz biz. Farklı kod tabii bunlar. Bu kodu yazıyoruz, enter'lıyoruz. Ben beş dakika önce almıştım. Fakat siz almadıysanız bu ekrana üç bin T L kupon kodu alın yazar. Tıkladıktan sonra zaten geri çıkın. Kupon sayfasına girin. Kupon sayfasında gördüğünüz gibi e, bayağı bir indirim kodu veriyor size. Kupon kodu veriyor size. Mesela e, üç bin liraya altı yüz T L indirim var mesela burada. Mesela bin iki yüz T L'ye üç yüz lira indirim var. Gibi gibi ekstra indirimler bu kod ile alabilirsiniz ve herkes de her hesapta geçerli. Yeni indirseniz de geçerli. Daha önceden sipariş vermiş olsanız da geçerli. Ancak gördüğünüz gibi kodların süresi yirmi dört saat içerisinde bitiyor. Bunu unutmayın. E, bilgi için e, kanalıma tekrar yeni bilgiler için kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. E, izlediğiniz için teşekkür ederim.